Herkese merhaba arkadaşlar. TYT, AYT tarih derslerimize son sürat devam ediyoruz. Az bir süreniz kaldı sınava biliyorum arkadaşlar. Şu konuları da çalışanlar tekrarlarını, hiç çalışmayanlar da sıfırdan çalma listemizdeki tarih derslerini izleyerek lütfen hızlı bir ezber yapsınlar. Şu tarihteki netleri kaçırmayalım arkadaşlar. Sultan Abdülaziz ve 2. Abdülhamit dönemini işleyeceğiz bu videomuzda arkadaşlar. Şimdi ıslahatlarla başlayacağız öncelikle ama ıslahatlara başlamadan önce şurada bir şey göstermek istiyorum. Sultan Abdülmecit, Sultan Abdülaziz ve 5. Murat dönemindeki ıslahatlar arkadaşlar bunlar. Hani kafa karışmasın diye söylüyorum. Sultan Abdülmecit, Sultan Abdülaziz ve 5. Murat dönemindeki ıslahatlar. Genel ıslahatlar. Sadece ıslahatları bilelim yeter arkadaşlar. Jandarma Polis Teşkilatı kuruldu. Darül Muallim kuruldu öğretmen yetiştirmek için. Meclisi Marifi Umumiye Nezareti kuruldu. Milli Eğitim Bakanlığı. İlk banka açıldı. Bankayı Dersaadet demek arkadaşlar. İlk özel gazete Tercümanı Ahval. Bankı Osmani ilk defa yabancı İngiltere Bankası açıldı arkadaşlar. Bankı Osmani adında. Bu bankaya da para basma yetkisi veriliyor. Olaya bakar mısınız? İngiltere'den geliyor ve ülkemizde para basma yetkisi bile veriliyor. İlk defa telgraf hatları çekildi. Islahi Sanayi Komisyonu kuruldu. Sanayide çalışacak yetenekli insanlar yetiştirmek amacıyla. Yani tekrarlıyorum, Sultan Abdülmecit, Sultan Abdülaziz ve 5. Murat dönemindeki genel önemli ıslahatlar arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz Sultan Abdülaziz dönemine arkadaşlar. Hilali Ahmer Cemiyeti kurdu. Hilali Ahmer sınavda karşına gelirse Kızılay'ı bileceksin. Yıldızımı attım. Darüşşafaka kuruldu Sultan Abdülaziz döneminde. Mecelle yürürlüğe girdi. Osmanlı'nın ilk medeni kanunu arkadaşlar. Mecelle, unutmayalım. Beylerbeyi ve Çırağan Sarayları yapıldı. Galatasaray Sultanisi Sultan Abdülaziz döneminde açıldı. Sultan Abdülaziz yurt dışına çıkan ilk padişah oldu. Arkadaşlar Sultan Abdülaziz'in özelliklerinden bu hangi padişahtır sorusu gelirse bunları vermeden kesinlikle soru gelemez. Şöyle ezberlemeniz için bekletiyorum biraz. Geçtim en önemli dersimizin yerine 2. Abdülhamit dönemi arkadaşlar. Şimdi bir es verelim. 5. Murat'ın yerine geçiyor 2. Abdülhamit. Genç Osmanlıların, o dönem genç Osmanlılar var, baskısıyla meşrutiyeti ilan etti. Meşrutiyetle beraber Türk tarihinin ilk anayasası Kanunu Esasi. Attım yıldızımı. Daha güzel bir yıldız. Daha daha güzel bir yıldız. Kanunu Esası arkadaşlar. Soru beklediğimiz bir yer. Türk tarihinin ilk anayasası sorusunu görürsen Kanunu Esası arkadaşlar. İki meclis açtı 2. Abdülhamit. Biri Ayanlar Meclisi, padişah atıyor. Biri de Mebusan Meclisi, halk seçiyor 4 yılda bir olarak arkadaşlar. Evet, kağıdımızı değiştirelim şöyle bir arkadaşlar. Güzel uzun bir ders olacak.
1876 Kanunu Esası'ya bakalım. Dediğim gibi soru beklediğimiz bir yer arkadaşlar. Gerçekten çok haklısınız. Şu konuda çok haklısınız. Bu kadar ayrıntı, bu kadar bilgi ama çıkan sınavda sosyal bilimler 2 tane sözel öğrencisi olmasam bile 10 tane tarih sosyal bilimlerde, TYT zaten herkesin ortak yaptığı yorum soruları 5 tane. Yani haklısınız ama maalesef, maalesef sistem bu şekilde, bunların hepsini bilmek gerekiyor. Biz bilelim, önlemimizi alalım, netleri kaçırmayalım. Çok arkadaşımızın önüne geçeceğiz arkadaşlar. Haydi devam, 1876 Kanunu Esası. Devletin dili Türkçedir, dini İslam'dır arkadaşlar. Yani Kanunu Esası Anayasası gibi düşünebilirsiniz. Osmanlı'yı Osmanoğullarının en olgun ve en büyük erkek evladı yönetir. Ekberiyet sistemi daha önceki derslerimizde işlemiştik arkadaşlar. Padişah kutsaldır. Sadrazam ve Şeyhülislam'ı padişah belirler. Meclisi umumi üyeleri meclisteki konuşmaları hakkında soruşturma açılmaz. Kanunlar mecliste kabul edilir. Ancak padişah onaylarsa kanunlaşır ve yürürlüğe girer arkadaşlar. Yıldızı attım. Kanunu esasının en önemli maddelerini işledik arkadaşlar. Ezberleyelim. Yani şöyle bir bilelim yani Kanunu Esasiye nedir? Osmanoğullarının en olgun ve en büyük evladı yönettiği, padişahın kutsal, hala kutsal olduğu, Sadrazam ve Şeyhülislam'ı padişahın belirledi. Lütfen bunları bilelim. Çok önemli yerler. Geçtim 2. Abdülhamit'in yaptığı yeniliklere, kağıdı düzelttim arkadaşlar. Maarifperver denir arkadaşlar 2. Abdülhamit'e. Çoğu öğrencimiz duymuştur. Çok okul yaptırdığı için Maarifperver adı vardır arkadaşlar. İsyanlar için Hamidiye alayları kuruyor. Memleket sandıkları 1888 Mithat Paşa'nın gayretiyle Ziraat Bankası'na dönüştürülecek arkadaşlar 2. Abdülhamit döneminde. Hamidiye Eftal Çocuk Hastanesi kurdu. Darülacize kurdu kimsesizler sosyal yardım yapabilmesi için. Himaye Eftal Çocuk Hizmetleri kurdu arkadaşlar. Yani yaptığı yenilikleri şöyle ezberlememiz gerekiyor. 2. Mahmut'la beraber 2. Abdülhamit ÖSYM'nin sevdiği yerlerdir arkadaşlar. Unutmayalım. Kağıdımı düzeltip devam ediyorum. Dış politik olarak İslamcılık, ümmetçilik benimsendi. Sanayi Nefise Mektebi Osman Hamdi Bey tarafından kuruldu. Güzel Sanatlar Fakültesi Sanayi Nefise Mektebi arkadaşlar. Müze-i Hümayun ilk müze gene 2. Abdülhamit döneminde Asari Atika olarak açılıyor ismi arkadaşlar. Bilinsin yeter. 1881'de gene 2. Abdülhamit döneminde 1881'de Muharrem Kararnamesi ile Osmanlı resmen iflasını 2. Abdülhamit döneminde açıklıyor arkadaşlar. Peki alacaklı devletler var. Faizle para aldığımız yerler var. Dış borç aldığımız ülkeler var. İngiltere, Fransa. Bunlar iflas açıklayınca Duyuni Umumiye arkadaşlar. Duyuni Umumiye İdaresi, Genel Borçlar İdaresi kuracaklar. Unutma, İngiltere, Fransa Duyuni Umumiye İdaresi Muharrem Kararnamesi ile Osmanlı resmen iflasını açıklayınca kendilerini koruma altına almak için Genel Borçlar İdaresi kuruyorlar. 1908 yılında Reval görüşmeleri İngiltere ve Rusya arasında Osmanlı'yı kağıt üzerinde parçalıyor.
Bunun üzerine arkadaşlar 2. Abdülhamit'e karşı kurulan İttihat ve Terakki parçalanmanın önüne geçmek için Selanik ve Makedonya'da isyanlar başlattı. İsyanı engelleyemeyen 2. Abdülhamit de 2. Meşrutiyeti böylece ilan etmek durumunda kaldı. Neymiş arkadaşlar 2. Meşrutiyet'in ilan edilme sebebi? Osmanlı kağıt üzerinde parçalanınca İttihat ve Terakki bu duruma ayaklanıyor ve isyan başlatıyor. İsyanı da engelleyemeyen, gücü olmayan 2. Abdülhamit 2. Meşrutiyeti ilan ediyor. Ancak bu sefer de 2. Abdülhamit taraftarları tekrar monarşiyi, yani tek elden yönetimi Abdülhamit'i savundukları için 1909'da isyan ediyor arkadaşlar. Hicri takvimde ayın 31'ine denk geldiği için tarihe 31 Mart vakası olarak geçiyor. Yani 31 Mart vakasını arkadaşlar 2. Abdülhamit taraftarları monarşiyi geri getirmek için 1909'da isyanla getiriyor arkadaşlar. 31 Mart vakası neden oluştuğunu da öğrenmiş olduk. Haydi devam arkadaşlar. 31 Mart vakası Mahmut Şevket Paşa Hareket Ordusu tarafından bastırılacak ve bu orduda şanlı komutanımız Kurmay Yüzbaşı Mustafa Kemal var arkadaşlar 31 Mart vakasının bastırılmasında. 31 Mart vakası yıldız, yıldız, yıldız Mustafa Kemal'in tarih sahnesine ilk çıkışıdır arkadaşlar. 2 sene önceki, 3 sene önceki sınavda, yanlış olmasın 2 veya 3 sene önceki sınavda Mustafa Kemal'in 1. Dünya Savaşı'ndaki görevini sormuşlardı arkadaşlar. Tarihe sahnesine ilk çıkışını neden sormasınlar? 31 Mart vakası arkadaşlar. Devam 2. Abdülhamit meclis kararı ile artık tahttan indiriliyor ve yerine 5. Mehmet Reşat getirildi. Bunlar olurken, bu kadar isyan olurken tabii ki de Bosna Hersek Avusturya Macaristan İmparatorluğu tarafından ilhak edilecek. Bulgaristan'da bu durumdan yararlanıp bağımsızlığını ilan ediyor. Girit de Yunanistan'a veriliyor arkadaşlar 2. Abdülhamit döneminde. Osmanlı Devleti'nde kurulan siyasi partilerin isimlerini bilelim yeter. İttihat ve Terakki Partisi, Ahali Fırkası, İttihat-ı Muhammedi Fırkası, İtilaf ve Hürriyet Fırkası, Osmanlı Demokrat Fırkası, Ahrar Fırkası arkadaşlar. Gelelim son yerimize. 1909 yılında arkadaşlar Kanunu Esası'da değişiklikler yapılıyor. Nedir? Sürgün kaldırılıyor. İsteyen herkes siyasi parti kurabiliyor. Hükümet yalnızca meclise sorumlu. Mebuslar kanun için teklif verebiliyor milletvekilleri demek. Meclis kapatılması için padişah yeterli değil artık. Yetkileri bitti padişahın. Padişah bir konuyu bir kez veto edebilir. 1909 kanun esasında yapılan değişikliklerle arkadaşlar. Güzel bir ders oldu arkadaşlar. Yani çok haklısınız. Gerçekten çok bilgi var. Sadece sınavda çıkabilecek güzel yerleri anlatıyoruz ki kafanız karışmasın. Bol bol bilgilerle sizleri böyle bunaltmak istemiyoruz. Şu baş konuya kafanız karışmasın. Islahatlar demiştik. Yani genel ıslahatlar bunlar. Sultan Abdülmecid, Sultan Abdülaziz ve 5. Murat döneminde yapılan Genel ıslahatlar arkadaşlar ve Sultan Abdülaziz dönemi buradaydı. Unutmayalım arkadaşlar. Kanuni Esasi de çok önemliydi. Üstüne basarak yıldızları attık. 2. Abdülhamit'e de dikkat edelim arkadaşlar. ÖSYM'nin 2. Mahmut'la beraber sevdiği yerdir. Sizleri seviyoruz. Başarılar diliyoruz arkadaşlar.